Bu kadroyu muhtemelen Abdullah Avcı'ya ya da çok bayıldığınız Şenol Güneş'e verseydik bu kadro 10. sıralarda 11. sıralarda takılıyor olurdu ki bu kadroyu da kuramazdık zaten. Çünkü öyle bir futbol mantalitesi yok. Abdullah Avcı ve Şenol Güneş'te. Ne Abdullah Avcı'da ne de Şenol Güneş'te böyle bir vizyon yok. Çünkü ikisi de demode adamlar. Yani zamanı geçmiş, köhnemiş. Şu anki aklıyla güncel futbolda yer almaması gereken insanlar ama hala seveni, hala arzu duyanı var. Çok ilginç. Yani önceki kadroyu Abdullah Avcı bu duruma getirdi. Şenol Güneş de az da neredeyse kümeye falan düşürecekti takımı. Son anda Fatih Tekke aldı, geldi, kurtardı. Ve ikisi de bir oyun oynatmıyordu. Yani Abdullah Avcı oyunu dediğimiz o rakibi boğana kadar, sinir krizi geçirene kadar pas oyunu da yoktu son zamanlarda. Kadroyu Abdullah Avcı bu hale getirdi. Enkazı Abdullah Avcı ile Ertuğrul Doğan beraber yaptılar. Nasıl diyelim? Ahmet Ağaoğlu'nun gitmesi de bu borç yüzünden oldu. Ondan sonra Abdullah Avcı kadroyu bu duruma getirdi. Ertuğrul Doğan'la birlikte. Şenol Güneş neredeyse kümeye düşürüyordu takımı. Ertuğrul Doğan yani geldiğinden beri hemen hemen yaptığı en doğru şey olan Fatih Tekke'yi getirdi. Ve takım biraz olsun ayağa kalktı. Tabii ki takımın biraz olsun ayağa kalkmasını nasıl diyelim benimseyemeyenler, efendime söyleyeyim Trabzonspor'un devamlı yan top, stoperlerin devamlı yan top yapmasını arzulayanlar, kulübün yedek kulübesinde 74'lük 75'lik dedeleri görmek isteyen adamlar tabii ki bundan huzursuz oldular. Gayet normal. Yani Trabzonspor ilk defa 4 sene sonra ayağa kalktı ve şampiyonluk hayali kurmaya başladı insanlar ki doğal diyelim. Yani çünkü takım 3. sırada ama yani bu şampiyonluk hayali kurmanızın sebebini az çok anlayabiliyorsunuzdur. Yani Fatih Tekke olmasa bu şampiyonluk hayalini kuramıyor olacaktınız. Muhtemelen 9. 10. sıralarda yine geziyor olacaktık ve futbolda olmayacaktı işin doğrusu. Yani anlayamadığım bir şekilde hala Şenol Güneş editleri görüyorum. Yani küme mi düşmesi gerekiyor takımın illa Şenol Güneş'i sevmemeniz için ya da affedersiniz bir tarafınızı mı şey yapması gerekiyor ki Şenol Güneş'i sevmeyeceksiniz? Ne olması gerekiyor ben anlamadım yani. Fatih Tekke'nin şapkadan tavşan mı çıkarması gerekiyor? Oha nasıl yaptı falan diyelim. Fatih Tekke şu son 4 yılda diyelim yine Trabzonspor camiasındaki en realist kişi. Yani velhasıl kelam 75 yaşında adamların kulübün başına gelsin diye editlerini yapmayalım. Elimize zaten bir tane realist bir adam gelmiş. Uzun zaman sonra 4 yıl sonra futbol oynatan realist bir adam gelmiş. Bir kadro yapılanması yapmış. Bir oyun oynatıyor. Yani lütfen yan pastan, stoperlerin yan pas yapmasından başka bir <laughs> oyun planı olmayan ve 70-75 yaşındaki dedelerin kulübün teknik direktörü olması <laughs> yönünde baskı yapmayalım. Halihazırda Trabzonspor'umuz devam ediyor. Artık nasıl planlama yaparlarsa kulübü yöneticileri yaparlar. Biz icabında maça gidelim. Yani durum olan maça gitsin. Durum olmayan evden izlesin yani. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok.